Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere Android Studio'da Spinner kullanımını anlatacağım. Evet, şimdi Android Studio'da File, New Project diyorum. Yeni proje oluşturuyorum. Empty yani boş bir aktivite seçiyorum. Adına Spinner kullanımı, bir de birleşik yazalım. Spinner kullanımı diyelim. Projemizi oluşturuyorum finish diyerek. Şimdi tam ekran yapalım. Öbür projeyi kapatalım. Oluyor. Evet, şimdi projemiz oluşturuldu. Activity main'de tasarımımızı yapacağız. İlk olarak layout kısmını linear layout değil, relative layout yapacağım. Çünkü bir iki o hizalama komutlarını kullanacağım. Şimdi bunu silip yerine bir image view koyacağım. Yapacağımız örnekte bir image view olması gerekiyor. Bunun şöyle 320 dp diyelim. Buna da 220 dp. Bunun center horizontal'ını, yani kendi oluşu yatay olarak ortaya hizalamayı true yapıyorum. Ve burada biraz büyütelim şöyle. Tam ortaya hizaladığı yatayda. Şimdi buna bir ID verelim. Ben buna direkt neydi ya? Image view. Direkt image view de diyebiliriz. Tek bir image view olduğu için adına image view diyebiliriz. Şimdilik bunu daha yapabileceğimiz başka bir şey yok. Bunun altına bir de text view ekleyeceğim. Buna da match parent, yani tüm ekranı kaplayacak genişliği, yüksekliği ise büyüdüğü kadar. Buna bir ID vermeyeceğim çünkü buna programdan ulaşmamıza gerek yok. Sadece düz yazı olacak bu. Bunu şimdi text size büyüklüğünü 20 sp, text color, text'in rengini Android color black, siyah yapalım. Normal gri olarak geliyor. Text, direkt text'ini de, yani yazısının içindeki Lütfen bir ülke ismi seçin. Bunu da alt enter diyerek extract string resource'ten şunları alt çizgi olan yerleri düzeltelim. Bu Türkçe karakter almadığı için ismi seçin. OK diyorum. Şimdi resource values'un içinde strings de var. Buraya geldi. İkinci satırı lütfen bir ülke ismi seçin. Buraya geldi. Şimdi burada bir de sonra gravity özelliği, yani text'ini center diyeceğim. Ortaya hizalayacak şimdi gördüğünüz gibi. Bir de son olarak kullanmak istediğiniz, asıl kullanacağım spinner. Spinner aşağıya doğru açılı bir pencere yaratıyor. Şimdi wrap content diyeceğim. Şimdi kapattığımızda nerede oluştu? Şunda center in parent, yani tam oluştu aktivite tam ortaya olacağını onun özelliğine true veriyorum. Şimdi bu böyle tıkladığımızda aşağı doğru pencere açılacak. Tabii biz onu main activity kısmında yapacağız. Spinner'a ID verelim. Spinner diyebiliriz direkt. Tek bir tane spinner var çünkü. Onun dışında bakalım bunda yapacak başka bir şey yok. Bir tek şu text view'i above özelliğini, yani şimdi vereceğimiz ID'nin üzerine bunu getirecek bu text view, yani şu image'in altına getirmesini istediğim için şunun spinner'ın üstüne getirecek ID spinner veriyorum ve bunun üzerine geldi. Şimdi buna bir de margin bottom, yani aşağıdan boşluk bırakacağım. 20 dp. Da biraz daha verelim. 30 dp olmadı. 30. Buradan biraz daha boşluk verdi. Biraz daha yukarıda durdu bu. Şimdi onun dışında yapacağımız başka bir şey yok. Şimdi main activity'de kod kısmına geçelim. Burada biz ilk önce image view'imiz var. Resmimiz. Biz orada spinner'da aşağıya doğru bir açılır pencerede ülkelerin ismini yazacağız. O ülkelerin ismini seçtiğimizde yukarıda o ülkeye ait bir bayrak resmi çıkacağı için bu image view yaptım. Sonra ülke bayrağı diyelim. Şöyle. Bir de spinner.
Spinner var. Buna da direkt spinner diyebiliriz. Ya da evet, spinner diyelim. Bir de şimdi kodumuza geçeceğiz. Burada strings.xml'in içinde açıp string array, bu sefer direkt string değil, bir kısa yol oradaki gibi tanımlamayacağız. App name deyince böyle spinner kullanımı gibi gelmeyecek. Sadece string array yazacağım. Yani biz bir dizi oluşturacağız. String tipinde bir yazıların olduğu bir dizi. Buna da ülkeler diyelim. Ülkelerin adlarını burada tutacağız. Sonra bunu kapat açıyorum böyle. Bunun içine şimdi açıp item yazı zaten var bir tek. Sonra kapatıyorum. Zaten tek satırlık bir şey yazacağımız için. Bunun için şimdi yazacağım ülkelerin isimlerini buraya yazdım. Bu ülkelerin adlarını oraya yazıp şu iki şeyin arasına o ülkenin adını yazacağız. Neyse, mesela Türkiye gibi. Ben burada şu anda hazır yazdım onları. Biraz uzun olur yoksa onu yazma. Şuraya yapıştıralım. Bu string array'in içinde bu olmuş oldu şimdi. Bunu kapatalım. Burada ülke bayrağı eşittir diyeceğim. Neydi bu? Image view tipinde olmadı. Image view find view id'si ile bul. R nokta id nokta. Bu neydi? Image view. Sadece image view dedik bunun adına. Bir de şimdi az önce yazdığım şey yüzünden bir kütüphane ekledi, onu kaldıralım. Spinner'ımızı açıp spinner tipinde buna da id'si ile bul. R nokta id nokta. Bu direkt spinner bunun adı. Şimdi biz bu spinner'a bir şey tanımlamamız gerek. Bir array adaptör tanımlamamız gerek ki bunu ona atacağız ve altına o bayrakları falan birleştiren hepsi bir adaptör tanımlamamız gerek. Onun için array adaptör tanımlıyorum buraya. Açıp içine char sequence diyorum. Adına adaptör diyebiliriz direkt. Sonra eşittir deyip array adaptör nokta, bunun bir tek metodu var zaten. Create from resource. Bunu açıp context olarak this veriyorum. Yani burada üretilecek. Bu aktivitede üretilecek. Bir de R nokta bizim verdiğimiz şey strings'in içinde bir dizi tanımladık. O diziyi burada strings içinde değil, bir array'in içinde var. String array gidiyor. Ülkeler burada geldi. Sonra virgül deyip Olmadı. Android nokta r nokta layout nokta simple spinner item, yani spinner aşağıya doğru açılacağı için onun açılacağı şekil bir tek bu oluyor. Ondan sonra, pardon, adaptör nokta set drawn view resource, aşağıya doğru açılacağının kaynağını belirleyeceğiz. Int tipinde bu da r no, android nokta r nokta, bu da layout nokta simple, ya yazamadım. Simple spinner drop down, aşağıya doğru açılacak itemleri belirliyor. Bir de spinner nokta set adaptör diyerek bizim o yaptığımız adaptörü yazıyorum. Bir de şimdi aşağı inip yazamadım. Spinner nokta set on item selected listener, yani herhangi bir itemin seçildiğinde buna this diyeceğim. Şimdi bu hata verdi çünkü buraya implement diyerek view nokta ya da direkt yazalım şöyle, on item selected listener yazdığımızda bunu aşağıya ekleyebiliriz. Şimdi burası kırmızı oldu. Buraya da alt enter diyerek implement methods, yani aşağıya bunun gerekli metotları var bu sınıfın. Bunu eklememiz gerek. Buraya geldi on item selected, yani bir item, bir nesne seçildiğinde aşağıya doğru açılır listeden. Bu içindeki işlemleri yapacak veya hiçbir şey seçilmediğinde bizim bir şey yapmamıza gerek yok. O yüzden on item selected seçildiğinde bizim ilk önce bu itemin ismini almamız gerek. String tipinde ülke ismi diye ya da ülke adı diyelim. Eşittir adapter view nokta, pardon, doğru, view nesnesi üretiyor. Bizde nokta bunun metotları var. Get selected item nokta to string. Bizim bunu alıyoruz şimdi. Ülke adı elimizde. Tıklanan ülkenin adı. Şimdi bir switch Yapacağım. Switch koşulu. Bunun ülke adını vereceğim buna. Sonra açıp içine bir case yerleştireceğim. Bu ülke adı eşitse biz şu strings'in içinde tüm ülkeleri yazmıştık, yazacağımız ülkeleri. Bu ülkelerden biri Türkiye, Almanya, bunları yazalım şimdi. Eğer Türk, şu isimleri alalım ilk önce. Oradan habire git gel yapmamız gerekmesin. Şuraya yapıştıralım ülkeleri. Şimdi ilk önce eğer Türkiye ise açacağım. İçine bir şey yazmayacağım şimdilik. Burada 10 tane ülke var. 4, 5, 3, 7, 8, 9, 10. Şimdi bu ülkelerin ismini tek tek buraya yapıştıralım. Japonya. Şöyle. Şimdi şunları silelim. Şimdi bir de bunun default değeri de var. Şöyle geri alalım. Default hiçbiri değilse bir şey yapmayacak. Bunu da yazalım yine de. Şimdi eğer Türkiye ise image'in adı neydi? Ülke bayrağı nokta set image resource, yani arka planın ona vereceğimiz kaynağın adı R nokta. Ha, bu arada evet, onu yapmadan önce Drawable'ın içine şunu Show in Explorer diyerek Drawable'ı açalım dosya gezgininde. Şimdi benim şu ülke bayraklarını ben buraya hazırladım. Bu ülke bayraklarını alıp bunun içine atacağız. Ülke bayraklarını burada gözükmesi için. Buraya geldi tüm ülke bayrakları. Şimdi buraya R nokta drawable nokta ülke bayrağı Türkiye TR yapacağız. Ve break, yani kıracak. Diğerlerine hiç bakmadan devam edecek. Şimdi bunu kopyalayıp diğer hepsine yapıştıralım.
Şimdi bunları değiştirelim tek tek. Almanya, Amerika, İspanya, Kanada, Japonya, İtalya, Rusya, Azerbaycan ve Brezilya. Şimdi bunları yaptık. Bunları otomatik yazacak onun için şunu kapatalım. Gerek kalmayacak onu zaten yapmamıza. Şimdi tamam, şimdi kodumuzu bir yükleyelim emülatörümüze. Burada emülatörümüzün seçili olduğuna dikkat edip yükleyelim. Bu arada yüklerken bende bir hata oldu. Şunu sileyim. Şimdi kodumuz yüklendi. İlk başta bu arada her zaman gibi sitesinin içinde şu üst taraftaki barı kaldırmamız için no action bar yazamadım. No action bar diyerek kaldırıyoruz. Şimdi bir daha yükleyelim hızlıca. Şimdi bir ülke ismi seçelim. Mesela Almanya'yı seçelim. Burada gördüğünüz gibi Almanya çıktı. Rusya, Rusya'nınki. Veya böyle farklı farklı ülkelerin hepsi de burada çıkıyor gördüğünüz gibi. Bir sürü ülke var. Ne kadar ülke eklerseniz ve ismi hepsini burada görebilirsiniz, ülkelerin ismini. Bu spinner'da da böyle bir kaydırma özelliği var listedeki gibi. Ve işte böyle çalışıyor spinner'da ve böylece spinner'ın kullanımını da öğrenmiş olduk. Evet, bugünlük de bu kadar. Umarım size faydalı olmuştur. Düşüncelerinizi ve görüşlerinizi yorumlar kısmından benimle paylaşırsanız sevinirim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.